Münafıklar Deccalin ve derin devletlerin askerleridir.
Derin devletler her türlü pis, illegal ve kirli işlerinde münafıkları kullanırlar. Bu anlamda münafıklar derin devletlerin ordusunu oluşturan askerlerdir. Münafıkların başkumandanı da derin devletlerdir. Onun da en başında şeytan vardır. Derin devletler münafıkları şeytandan aldıkları emirler doğrultusunda yönetmekle yükümlüdürler. Allah bir Kur'an ayetinde şeytandan Allah'a sığınırım, Allah'ın kendilerine karşı gazaplandığı bir kavmi veli, dost ve müttefik edinenleri görmedin mi? Sözleriyle münafıkların şeytan ve küfürle olan ittifakına dikkat çekmiştir. Münafıklar ayette bildirildiği şekilde Allah'ın dinine düşman olan bu uğurda mücadele veren, İslam'ı ve Müslümanları dünyadan tamamen yok etmeyi hedefleyen insanları dost ve müttefik edinmişlerdir. Bir başka ayette ise Allah, şeytandan Allah'a sığınırım ve dediler ki, Rabbimiz gerçekten biz efendilerimize ve büyüklerimize itaat ettik sözleriyle münafıkların bu ittifakını ve derin devletlerle olan işbirliklerini cehennemde de itiraf edeceklerini haber vermiştir. Bu derin güçlerin kendilerinin efendileri ve büyükleri olduğunu ve onlara itaat ettiklerini, yani güçlü gördükleri bu şeytan güruhundan gelen her emir ve talimatı uyguladıklarını söylemişlerdir. Ayetin devamında ise şeytandan Allah'a sığınırım, böylece onlar bizi yoldan saptırmış oldular sözleriyle münafıkların onlara uyarak doğru yoldan sapmış olduklarını da bildirmiştir. Efendileri olarak gördükleri deccali yapılanmalar, münafıkları her türlü alçaklık, ahlaksızlık ve casusluk için kullanmışlardır. Yine Kur'an'ın bir ayetinde Allah, şeytandan Allah'a sığınırım, şüphesiz gizli toplantıların fısıldaşmaları, iman edenleri üzüntüye düşürmek için ancak şeytan ürünü olan işlerdendir sözleriyle münafıkların Müslümanlara zarar vermek, İslam aleyhinde faaliyet yapmak amacıyla gizli toplantılar yaptıklarına dikkat çekmiştir. Ayette ayrıca bu toplantılardaki fısıldaşmalara da değinilmiştir. İşte şeytanın emirleri doğrultusunda hareket eden deccaller ve derin devlet mensupları, her türlü pis işler için kullandıkları münafıklara bu gizli toplantılarda bir araya gelirler. Ve aralarındaki fısıldaşmalarla münafıklara İslam dünyası ve Müslümanlar aleyhinde yapacakları şeytani eylemlerin talimatlarını verirler. İşte Müslümanların tüm bu gerçeklerin ve bu şeytani ittifakın çok iyi bilincinde olmaları gerekir. Çünkü münafık tek başına hareket eden bir varlık değildir. Bu gerçeklerden haberdar olmayan kimi Müslümanlar, münafıkların müstakil ve sayıları 5-10 kişiyi geçmeyen, sadece kendilerine zararları olan kimseler olduklarını düşünebilirler. Ama eğer derin devletlerin münafıklar üzerindeki planlarından ve onları kullanarak İslam aleminde ve Müslümanlar arasında oynadıkları oyunlardan haberdar olurlarsa bu bakış açıları değişecektir. Şeytanın liderliğindeki bu kirli yapılanmanın, dünyanın dört bir yanındaki münafıkların şeytani gücünü bir araya getirerek toplamda büyük bir deccali güç elde ettiklerini çok iyi bilinmesi gerekir.
Ayrıca münafığın sıradan bir insan değil, arkasında şeytanı, deccali ve dünya derin devletlerini almış, karanlık bir yapılanmanın üyesi olan bir varlık olduğu da unutulmamalıdır. Çünkü bu ittifakla derin devletlerin gücü aynı zamanda da her bir münafığın şahsi gücü haline gelmiş olur. Bu nedenle her münafığın üzerinden şeytanın etkisi kaldırılıp onu doğru yola çağırırken de bu gerçeklerin bilincinde çok dikkatli ve akılcı bir fikri mücadele verilmesi gerekir. Şeytanın liderliğindeki derin devletler, inkarcıları ve münafıkları kullanarak İslam'a karşı amansız bir mücadele vermekte ve Müslüman dünyasına büyük bir zulmün öncülüğünü de yapmaktadırlar. Ancak şunu asla unutmamak gerekir ki, askeri olmayan bir derin devletin bir gücü de olmaz. Eğer İslam dünyasında münafıklığa karşı Kur'an ahlakıyla etkili bir fikri mücadele verilirse, şeytan ve onun emrindeki derin yapılanmalar ellerindeki tüm askerlerini ve güçlerini kaybedeceklerdir. Bunun için ise münafıklığın ne olduğu ve günlük hayatta nasıl ortaya çıktığı konusunda Müslümanların çok iyi bilgilendirilmesi ve her Müslümanın bir münafığı teşhis edecek duruma gelmesi şarttır. Münafıklığın tüm detaylarıyla deşifre edilip bu bilgilerin tüm İslam dünyasına ulaştırılması Allah'ın izniyle bu güzel sonuca vesile olacaktır. Ahirette ise bu kirli şeytani ittifak eninde sonunda mutlaka cehennem ile sonuç bulacak ve efendileri olan inkarcılar gibi münafıklar da yaptıklarının karşılığını sonsuz bir azap içinde yaşayarak alacaklardır.
Münafıklar, şeytan ve derin devletler birleşerek bir kötülük çemberi oluşturmuşlardır.
Allah bir Kur'an ayetinde münafık kadınlar ve münafık erkeklerin ahirette karşılaşacakları azabı haber verirken bir kötülük çemberinden bahsetmiştir.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Bir de kötü bir zan ile zanda bulunan münafık erkeklerle münafık kadınları ve müşrik erkeklerle müşrik kadınları azaplandırması için. O kötülük çemberi tepelerine insin. Allah onlara karşı gazaplanmış, onları lanetlemiş ve onlara cehennemi hazırlamıştır. Varacakları yer ne kötüdür. Fetih Suresi 6.
Ayette geçen kötülük çemberi ifadesi münafıkların şeytanın emrindeki deccaller ve onların kontrolündeki dünya derin devletleri ile olan ittifaklarına dikkat çekmesi açısından çok önemlidir. Böyle bir kötülük çemberinin varlığı dünyadaki kötülüğün tek bir merkezden organize edildiğini ve çok geniş çaplı bir yapılanma olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Buna göre birbirleriyle ittifak halinde hareket eden münafıkların oluşturduğu bir çember ve onun ortasında da derin devlet mensupları yer almaktadır. Ancak Allah ayetin devamında bu kötülük çemberinin mutlaka tepelerine çöküp yıkılacağını da haber vermiştir. Yani küfrün ileri gelenlerinin ve münafıkların ortaklaşa kurdukları çember yine kendi tepelerine çökecek ve kendi kurdukları düzen helak olmalarına yol açacaktır. Allah bu şeytani ittifaka dahil olanların hepsine gazaplanmış, onları lanetlemiş ve onlar için cehennemi hazırlamıştır.